Bana sadece fotoğraflarınız kaldı.
Öğretmenim, ben güneş çizmek istiyorum.
Ben de deniz çizeceğim öğretmenim. Üzerinde kocaman bir gemi olacak.
Ben sizi çizebilir miyim öğretmenim?
Ne istiyorsanız onu çizin çocuklar. Eminim hepsi çok güzel olacak.
Ee, Kamber ne anlattı?
Öyle bir korktu ki bildiği ne varsa anlattı.
Remziye, Hande ve bizim görmediğimiz Jale. Üçü de çocuk esirgeme kurumunda büyümüşler müdürüm.
Tülay'la bağlantısı?
Bağlantı şu. Tülay o yetimhanede öğretmenlik yapmış.
Klasik hikaye müdürüm. Çocukların elinden tutmuş, büyütmüş, yeri geldiğinde de kullanmış.
Jale de mi orada çalışıyormuş?
Evet. Üçü de uzun aralıklarla Tülay'ın yanında çalışmışlar. Ama şöyle bir sorun var. Jale dokuz aydır kayıpmış.
Ben Hande ile konuştum. Bir anda ortadan kaybolmuş. Yani duygusala bağladı, bizi terk edip gitti dedi.
İyi, toparlayalım o zaman. Tülay yetimhaneden tanıdığı kızları yanına alıp çalıştırıyor. Kaçakçılık işlerini yaptırıyor. Sonucunda kızlardan birisi ölüyor. Birisi de dokuz ay önce kayboluyor.
Özeti bu abi.
Tamam. Önce Tülay'ın üzerine gidiyoruz o zaman. Tülay'ı tarihi eser işlerinden suçlarsak Remziye'yi de Jale'yi de öğreniriz.
Biz de öyle düşündük müdürüm. Aklımıza da bir plan geldi aslında da.
Ne sırıtıyorsunuz hayrola?
<clears throat>
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba efendim. Engin ben.
Memnun oldum. Tülay ben. Nasıl yardımcı olabilirim?
Vallahi bu gördüklerimle pek yardımcı olamazsınız. Ben özel parçalar arıyorum. Özel ve şık, sizin gibi yani.
Ne kadar zarifsiniz.
Abimi görüyor musun? Hemen şova başladı.
Sahaya çıkınca oynuyor abi.
Şş, goy goyu bırakalım, duyamıyoruz arkadaşlar.
Nasıl bir şey arıyordunuz?
Ay çok değerli bir sanatçımızdan kalma bir pick-up var. İsterseniz gösterebilirim.
Ee, yok yok. Pick-up koleksiyonum var zaten. Öyle şeyler beni heyecanlandırmıyor. Aradığım, nasıl desem, kimsede olmayan bir şey. Yani gördüğüm zaman beni çarpacak bir şey.
<laughs> Anladım. Sizin gibi zevkli müşteriler her zaman gelmiyor.
Müşteri mi? Ben o laftan pek hoşlanmam. Hem sizin gibi zarif ve güzel bir kadın bana müşteri olarak bakarsa bu canımı acıtır.
<laughs> Ne güzel iltifatlar bunlar Engin Bey.
Hah, tamamdır, oldu bu iş.
Müdürümde de yani ne laflar varmış.
Ne sandın kızım? Adam her ortayı gole çeviriyor.
Oğlum yavaş, duyacak kadın.
Bu gümüş şamdanlar Beylerbeyi Sarayı'nı neredeyse yüz yıl aydınlattı. Buyurun inceleyelim isterseniz.
Maşallah, aslan gibi adam. Yakışmışsınız da Allah için. Güzel kızım benim.
Ya babacığım, ya ne olur ama artık lütfen.
Ne dedim yahu? Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayacağım? İnsan oğlu insan. Pek sevdim ben bu Hüsnü amirimi.
Esra Hanım'a bakmıştım ben. Esra Hanım, biraz konuşabilir miyiz sizinle?
Zeliha'cığım, tabii konuşalım, hoş geldin.
Hiç de hoş gelmedim, kusura bakmayın.
Zeliha Çoban değil mi? Yeminle olsunuz. Ya ne şeref bize. Ne seyrettik televizyondan sizi. Vallahi billahi heyecanlandım.
Babacığım bir saniye. Zeliha Hüsnü'nün kızı.
Ne diyorsun? Zeliha Çoban, Hüsnü Çoban. Tabii ya. Olacak işte, bakar mısın?
Beyefendi kim?
Babam, Latif.
Aa.
En sadık seyircinizim ben Zeliha Hanım. Evde de dükkanda da hep siz çıkarsınız bizim televizyonda. Bak istersen burada da açık.
Ya.
Başkasından haber dinlemiyorum, yemin olsun.
<laughs> Yok estağfurullah. Ben mahcup ediyorsunuz öyle demeyin öyle.
Az bile diyorum. Esra yalan mı? Ben başka kanal açtırır mıyım evde?
Yok açtırmaz. Çok sıkı takipçindir babam.
Ah sizin o acar muhabirliğiniz, o ekranı doldurmanız. Nasıl beğeniyorum anlatamam yahu.
Yani elimizden geldiği kadar sağ olun. Sağ olun. Yani biz sizlerin takdirini alabiliyorsak.
Babanız da Hüsnü amirim ha. Allah'ın işine bak. Nasıl güzel tesadüf oldu.
Ah, ayakta kaldınız. Oturun.
Ah.
Ne ikram edeyim size? Emredin, emredin. Allah aşkına emredin.
Yok estağfurullah. Ben aslında şey için... Ee...
Sen konuşalım diyordun ama Zeliha'cığım.
Ya konuşacağız tabii. Neler neler soracağım ben Zeliha Hanım kızıma.
İşte.
Çok seçicisiniz gerçekten. Size ne sunsam bilemedim.
Kusura bakmayın. Ben derdimi tam anlatamadım galiba.
Hı.
Yani bana ait derken ben büyük meblağlardan bahsediyorum.
Nasıl yani?
Nasıl diyeyim? Yani biraz böyle farklı yollara girmek gibi. Mesela Bizans sikkeleri.
E, onların ticareti yasa dışı biliyorsunuzdur.
Bakın istediğiniz kadar ödeme yapabilirim.
Ama ben suç işlemek istemem. Lütfen bir daha sormayın.
Ne oldu ya bir anda yan çizdi?
Kendini ağırdan satıyor işte.
Evet, uğraştıracak bizi.
Lütfen çıkar mısınız dükkanımdan?
Peki. Siz bilirsiniz.
Hı hı.
Aa, bir de kovdu. Vallahi işimiz var bu kadınla.
Ne oldu müdürüm?
Ters yaptı biraz. Oyuna gitmek lazım.
Müdürüm, şimdi ne yapıyoruz?
B planına geçiyoruz.
Tülay Hanım.
Evet benim. Aa, bana mı onlar?
Evet, buyurun.
Ah, kim göndermiş?
Kartta yazıyor efendim. Oradan bakabilirsiniz.
İyi günler, teşekkürler.
İyi günler.
Özrüm güzelliğinize yetmeyecekti, bu çiçekler olmasa. Akşam İstinye'deki restoranda sizi bekleyeceğim. Gelmek isterseniz telefon numaram Engin. Hmm. Bu adam kadın ruhundan anlıyor.
Etkilenmiş gibi bayağı.
Ne etkilenmesi, erimiştir.
Sen de abartma. Heh, nihayet.
Ne diyor müdürüm?
Restoranı boş verelim. Benim mutfağım daha iyidir. Akşam bekliyorum.
Oo.
Vay.
Şşş, tamam bana bakın. Bunu Başak duymayacak, tamam mı?
Bizden laf çıkmaz müdürüm.
Nasıl bıraktınız ya? Kim bilir gitti neler dedi kadıncağıza ya. Nasıl tutamadınız ablanı oğlum?
Baba tutulacak gibi değildi, görmen lazımdı.
Dellendi çıktı Hüsnü. Hiçbir şey yapamadık.
Rezil olduk. Rezil, rezil, rezil. Bak Esra da aramadı daha. Kesin nasıl üzüldü, kırıldı ya. Of Zeliş, of! Of!
Heh, geldi işte. Abla, ne yaptın?
Teyze bana bir su verir misin?
Ne yaptın kızım sen ha? Ne işin var senin Esra'larda? Baskın verir gibi ne oluyor Zeliş?
Yok baba bir şey oldu yok. Ben konuşalım diye.
Gittin söyledin değil mi ağzına geleni? Nasıl zor duruma sokuyorsun babanı?
Hiç. Beni düşünen var mı ki bu evde?
Nasıl geçti? Kavga gürültü falan oldu mu? Ne dedi kadın, bozuldu mu çok?
Yarın akşam bize yemeğe davet ettim Esra Hanım'la babasını.
Ne?
Ona göre hazırlanırsınız teyze. İyi akşamlar.
Aa! Aa!
Ne yaptın, ne yaptın? Ha?
Kız ne yemeği? Hani dükkanını başına yıkacaktın kadının?
Yangın gibi bastın gittin, bu mudur yani? Yemeğe geliyorlar ha?
Ha!
Olaylar biraz farklı gelişti.
Zeliş, iyi misin kızım sen? Sen mi davet ettin? O insanları sen mi davet ettin öyle mi? Emin misin?
Evet, yanılmışım. Tatlı insanlarmış. Buyursunlar gelsinler dedim. Hep beraber yemek yeriz, iyice tanışmış oluruz. Fena mı ettim yani?
Pes, vallahi pes. Bize anam bunun artistliği.
Ben seni hiç mahcup edecek bir şey yapmadım.
Allah razı olsun.
Sağ ol.
Allah razı olsun.
Baba.
Allah'ım ya.
Yani ben e, eğer doğru anladıysam bunlar seni istemeye geliyorlar.
Lan! Sen ne zamandır sopa yemedin lan eşek sıpası?
Aa, Hüsnü yapma.
Sen benden ne zamandır
Hüsnü, Hüsnü
Ya ama baba ben ne
sopa yemedin?
dur.
dedim? Yalan mı ya?
Dur anam dur.
Babasıyla falan böyle gelmek ne bileyim yani
Dur yapma.
Gel gel göstereceğim ben sana.
ben şey... şey...
Gel gel buraya.
Yapma.
Ya baba yapma ya.
Gel buraya.
Yok yok.
Gel, nereye kaçacaksın? Ev küçücük.
Baba.
Nereye kaçacaksın? Ha?
Hüsnü günah yapma. Yapma.
Abi sen de ne biçim konuşuyorsun ama ya?
Ya sus be. Laf yetiştin babam tut sen.
Gel gel babacığım, tamam tamam yok.
Gel lan buraya. Gel buraya. Lan. Gel buraya.
Dur Hüsnü.
Buraya gel. Ha kaç kaç kaç.
Kaç, kaç.
En fazla oraya kaçabilirsin. Hop hoppa.
Ay.